Nahl Suresi on altıncı Sure yüz yirmi sekiz ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın emri geldi, onu ivetlemeyin. O kutsaldır, o yücedir eş koşulan bir şeyden. Gocundurun, benden özge Tanrı yok, benden sakının diye kullarından dilediği kimseye buyrumuyla, ruhla melekleri gönderir. Gökleri de yeri de hak olarak yarattı. Eş koşmuş oldukları şeyden Allah yücedir. İnsan bel suyundan yaratılmışken açık düşman oldu hemencek. Sizin için davarlar da yarattı, yılkıda ısınılan şeylerle fayda dahi var. Yersiniz de onlardan. Onları ağıla götürür iken, yaylımlarken sizin için onlarda sevinç vardır. Kendinize güçlük vererek ancak varabileceğiniz yere dek onlar götürür ağırlığınızı. Evet, Tanrınız esirgeyici, yarlıgayıcı. Hem binmeniz hem de bezenmeniz için at, katır, eşek dahi yarattı. Daha da bilmediğiniz şeyler yaratır. Allah'a düşen doğru yolu göstermek. Yolun eğrisi de var. İsteseydi hepinizi doğru yola götürürdü. Gökten yağmur indiren o. Bundan hem içersiniz hem de ağaçlar biter. Orada yılkıları otlatırsınız. Onunla sizlere ekin, zeytin, hurma ağacı, üzümlerle her çeşitten yemişler bitirmektedir. Düşünen bir ulus için bunda nice belge vardır. Sizin için geceyi, gündüzü, güneşi, ayı hazırlamıştır. Yıldızlar da buyrumuyla verilmiş. Anlayan bir ulusa bunda nice belgeler var. Yeryüzünde sizin için renkleri, çeşitli yaratılan şeyleri de verdi. Öğüt alan bir ulus için bunda nice ibret var. Taze et yemeniz için, kullanılan süsü de elde etmeniz için denizi de veren o sizlere. Görürsünüz geminin denizi yardığını. İsteyin erdemini, ola ki şükredersiniz. Sizi sarsmasın diye yeryüzünde sağlam dağlar yarattı. Irmaklar, yollar dahi yarattı. Ola ki siz doğru yola gidesiniz. Belgeler de yarattı. Yıldızlarla onlar yolu doğrulturlar. Yaratan yaratmayan gibi midir? Öğüt almaz mısınız? Allah'ın nimetini saymak isteseniz de sayamazsınız. Allah bağışlayıcı, Allah yargılayıcı. Allah bilir gizli açık ne etseniz. Allah'tan özge taptıkları bir şey yaratamazlar, onlar yaratılırlar. Onlar ölüdürler, diri değiller. Ne zaman dirilirler onu da bilemezler. Sizin tapacağınız bir tek Tanrı'dır. Ahirete inanı bulunmayanların gönülleri inanmaz. Büyüklük de satarlar. Hiç şüphe yok. Allah bilir gizli açık ne derlerse. Büyüklenen kimseleri sevmez o. Ne indirdi Tanrınız diye onlar sorduğunda eskilerin masalları diyorlar. Kıyamet günü bütün kendi günahlarıyla bilmeyerek saptırılan kimselerin günahlarını da yüklenecekler. Ne kötüdür yüklendikleri. Bunlardan önce de al eylediler. Temelinden sarstı Allah yapılarını. Çatısını da üstlerinden başlarına çökertti. Bilinmeyen yönden üzerlerine azap gönderdi. Sonra da kıyamet günü onları horlayacak. Hani sizin haklarında tartışmış olduğunuz Bana eş koştuğunuz şeyler diyerek soracaktır. Kendilerine bilgi gelmiş olanlar bugün horluk, kötülük etmiş, küfretmiş olanlaradır diyeceklerdir. Kendi özlerine zulmedenlerin melekler canlarını alırlarken boyunlarını uzatarak biz kötülük etmedik diye söylerler. Evet, Allah bilir ne yaptınızsa. Orada sonsuz kalmak üzere hemen girin cehennemin kapılarından. Ne kötüdür büyüklenen kimselerin durağı. Sakınan kimselere Tanrınız ne indirdi denildiğinde derler ki hayır indirdi. Bu dünyada iyilik eden kimseye iyilik vardır. Ahiret yurdu hayırlıdır. Ne güzeldir sakınçların yurtları. Eğleşilen cennetlere girerler. Altından ırmaklar akar. Neyi isterlerse onlara orada vardır. Allah sakınçları böyle ödüllendirir. Melekler bunların ruhlarını alırken tertemizdirler. Yaptığınız iş yüzünden cennete girin, esenlik size diyeceklerdir. Onlar ancak ya melekler ya da Tanrı'nın buyruğu gelmesini mi beklemekteler? Bunlardan önce gelmiş olanlar da böyle yapmışlardı. Allah zulmetmedi o kimselere. Onlarsa zulmetti kendilerine. Yaptıkları işlerin kötülükleri değdi onlara. Allah ettikleri de kapladı kendilerin. Eş koşanlar dediler ki Allah dileseydi bizler de atalarımız da Allah'tan başka bir şeye tapınmaz idik. Ondan özge olarak hiçbir nesneyi haram dahi kılmazdık. Bunlardan önce geçmiş olanlar dahi böyle yapmışlar idi. Açıkça söylemekten başka ne var elçilere? Allah'a tapasınız, şeytandan kaçasınız diye her bir ümmete bir peygamber gönderdik. Onlardan kimini Allah kılavuzladı, kimine de azgınlık hak olmuştur. Yeryüzünde gezerek yalanlayan kimselerin sonu ne oldu görün. Onların doğru yolu tutmalarını istesen de sapıtanı Allah kılavuzlamaz. Onlar için yardımcı da bulunmaz. Allah ölen bir kimseyi diriltmez diyerekten bütün güçleriyle Allah'a ant içtiler. Bu olacaktır. İnsanların pek çoğuysa bilmezler. Ayrışmış oldukların onlar açıklaya, yalan söylediklerin kafirler de bilirler diye. Bir şeyin olmasını dileyecek olsak ona sözümüz ol demektir. Hemencek o olur. Zulüm gördükten sonra Allah yolunda göçmen olanları dünyada güzelce yerleştiririz. Ahiretin sevabı da bilirlerse çok büyük. Bunlar sabredenler, Tanrı'ya da güvenenler. Senden önce ancak kendilerine vahiy etmiş olduğumuz bir takım adamlar göndermiş idik. Eğer bilmiyorsanız bilenlerden sorasınız. Onları belgelerle, kitaplarla gönderdik. İnsanlara indirileni bildirmen için sana öğüt indirdik. Ola ki düşüneler. Kötülükle al edenler Allah'ın kendilerini yere batırmayacağından ya bilmeden azap gelmeyeceğinden emniyette midirler? Ya da gezerlerken azaba yakalanmamaktan yahut korku içindelerken azap gelmeyeceğinden emniyette midirler? Onlar aciz kılamazlar Allah'ı. Benim Tanrım acıyıcı, yargılayıcı.
Allah'ın yarattığı şeylerin boyun bükerek sağdan soldan gölgeleri dönerek Allah'a secde ettiklerini görmüyorlar mı? Canlılardan, meleklerden, göklerde yerde olan her nesne Allah'a secde eder, büyüklenmezler. Üstün olan tanrılarından korkarlar onlar. Buyurulmuş olan şeyi yaparlar. Allah buyurur ki, iki tanrı tutmayın. Ancak o bir tanrıdır. Yalnız benden korkunuz. Göklerde yerde bulunan O'nundur. Kulluk her zaman O'na. Allah'tan başkasından mı sakınırsınız? Elinizde olan bütün nimetler hep Allah'tandır. Size darlık erişince yine O'na yakarırsınız. Sonra darlık açılınca sizlerden Tanrı'ya eş koşar bir takımınız. Verdiğimiz şeyi varsın tanımasınlar. Metahlanınız, yakında bileceksiniz. Verdiğimiz azıktan bilgisi bulunmayan putlara pay ayırırlar. Allah hakkı için inkar ettiğiniz şeyden sorulursunuz. Allah için kızlar isnat ediyorlar. Allah kutsaldır, kendileri ise istediklerini almaktadırlar. Onlardan birine kız müjdelense yüzü kararır, öfkeyle yutkunur. Müjdelenen şeyin kötülüğünden halktan saklanırlar da onu horluk içinde sağ mı bırakmak yoksa diri diri gömmek mi gerek? İyi bilin, hükümleri ne kötüdür onların. Ahirete inanmış olmayanların kötü sıfatı vardır. En yüce sıfatsa Allah içindir. O emredir, o bilge. Zulümleri yüzünden Allah insanları yakalasaydı yeryüzünde hiçbir canlı bırakmazdı. Lakin onları adanmış bir vakte dek bırakır. Vakitleri gelince ne bir saat gecikirler ne de öne geçerler. Hoşlarına gitmeyeni Allah'a ayırırlar. İyilik onlarınmış diye yalan söyler dilleri. Şüphe yok ki onlar için ateş var. İlk önce ateşe atılacaklar. Allah hakkı için senden önce bir takım ümmetlere peygamberler göndermiştik. Şeytan onlara yaptıklarını hoş gösterdi. O bunların bugün dostu, acı azap vardır onlara. Sana ancak ayrıştıkları şeyi açıklaman için kitap indirdik. İnanmış olanlara kılavuzluktur, rahmettir bu. Allah gökten su indirir, onunla ölmüş olan yeryüzünü diriltir. İşiten bir ulus için bunda nice ibret var. Sizin için davarlarda alınacak ibret var. Tıçkı ile karın arasından çıkan, içenlerin boğazından kolay geçen arı sütle suvarırız. Hurmadan, üzümden içilecek şeylerle güzel azık yaparsınız. Anlayan bir ulus için bunda nice belge var. Tanrı'nın bal arısına dağlarda, ağaçlarda, çardaklarda yuvalar yap. Sonra her yemişten ye, baş eğerek yürü Tanrı'nın yolundan diye vahiy etti. Arının karnından türlü renklerde içilecek şey çıkarır. İnsanlara şifadır. Düşünen bir ulus için bunda nice belge var. Allah sizi yarattı, sonra da öldürecektir. İçinizden bir takımın bunaklığa götürür. Bilmesi bulunurken hiçbir şey bilmez olur. Allah bilicidir, Allah güçlüdür. Allah bir nicenizi bir niceniz üzere azıkça artıkladı. Artıklanmış olanlar kendi kölelerine vermezler azıkların. Onlarsa birdir onda. Allah'ın nimetini tanımıyor musunuz?
Allah sizin için kendi cinsinizden eşler yarattı. Bu eşlerden oğullarla torunlar da yarattı. Arı şeylerden de size azık vermiştir. Batıla inanarak Allah'ın nimetini tanımıyor musunuz? Allah'ı bırakarak göklerde de yerde de kendileri için hiçbir azığı olmayana, gücü de yetmeyene tapmaktadırlar. Allah'a karşı örnekler getirmeyin. Allah bilir, sizlerse bilmezsiniz. Allah size hiçbir şeye gücü yetmeyen bir köleyle kendisine güzel azık verilerek gizli açık onu harcayana örnek veriyor. Bunlar bir midir? Allah'a övüş, onlarınsa birçokları bilmezler. Allah örnek verir iki kişiyi. Birisi dilsizdir, gücü yetmez bir şeye, koruyana bir yüktür. Nereye giderse iyilik getirmez. Birisi de adaletle buyurur, doğru yoldadır. Bunlar bir midirler? Göklerde de yerde de göze görünmeyen her şey Allah'ın. Kıyamet işi ancak göz kırpmacadır ya da o daha yakındır. Allah'ın her şeye gücü yetişir. Allah sizi ananızın karnından bir şey bilmediğiniz halde çıkardı. Size kulak, göz, gönül de verdi. Olur ki şükredesiz. Buyurumlanmış olarak görmezler mi gökte uçan kuşları? Onları yalnız Allah durdurur. İnanan bir ulus için bunda ayetler vardır. Allah evlerinizi size durak kılmıştır. Göçtüğünüz, konduğunuz günlerde hafif de olsun diye yılkı derisinden çadırlar da yaptı. Bunların yünlerinden, tüylerinden, kıllarından pırtı ile bir zaman için meta yarattı size. Allah size gölgeler de yaptı. Yarattığı şeylerden dağlarda da sığınaklar yaptı sizlere. Sıcakta koruyan giysiler de yarattı. Savaşta koruyan zırhlar da verdi. İşte böyle sizlere nimetlerini tümlemektedir. Ola ki baş eğersiniz. Onlar yüz dönerse de ancak sana düşen açıkçana eriştirmek. Bilirler onlar Allah'ın nimetini, sonra da tanımazlar. Pek çoğu da kafirdirler. O gün her bir ümmetten bir tanık çıkarırız. Kafir olanlara izin verilmez, özürleri de dinlenmez. Zalimler azabı gördüklerinde hafifletilmez onlarda, zaman dahi verilmez. Eş koşan kimseler, eş koşmuş olduklarını gördüklerinde işte senden ayrı eş koşarak taptıklarımız diyeceklerdir. Siz yalancısınız denir onlara. Onlar o gün hep baş eğer Allah'a, iftira ettikleri şey de uzaklaşır onlardan. Allah'ın yolundan ayıranların fesatları yüzünden azapları üstüne azap katacağız biz. O gün her bir ümmete yine kendi içlerinden bir tanık çıkarırız. Bunlara da seni tanık tutarız. Müslümanlar için her şeyi belirterek, müjdelemek, onlara kılavuzluk eylemek, rahmet olmak üzere biz sana kitap indirdik. Allah adaletle, iyilikle, yakınlara bakmanızla emir buyurur. Fuhuşa, kötülüğe, azgınlığa gitmeyi yasak etmekte. Size öğüt veriyor, olur ki siz öğütlenirsiniz. Bir ahit yaparsanız Allah'ın ahdini yerine getiresiniz. Allah'ı kefil yapıp sağlamlaştırdığınız antları bozmayasınız. Allah bilir ne yapsanız.
İpi sağlam eğirerek sonra onu çözüp bozan kadın gibi olmayın. Bir ulusun bir ulustan çok olması yüzünden antlarınızı aranızda araç edersiniz. Allah size bununla sınavlıyor. Üzerinde ayrışmış olduğunuz şeyleri kıyamette Allah size bildirecek. Allah dileseydi bir tek ümmet olarak yaratırdı sizleri. Oysa sapıttırır istediğin, istediğin doğru yola götürür. Herhalde işlerinizden sorulursunuz. Antlarınızı aldatmaya araç kılmayınız. Kayar duran ayaklarınız Allah'ın yolundan alıkoymakla kötülük görürsünüz. Size ulu azap var. Allah ile olan ahdinizi az bir parayla değiştirmeyin. Eğer bilirseniz ki Allah'ın katında bulunan bir şey sizin için daha da hayırlıdır. Sizde olan tükenir, Allah'ın katında olan kalıcıdır. Sabreden kimselere işlerinden dolayı güzel sevap veririz. Erkek olsun, kadın olsun inanlı bulunup da kim onat iş yaparsa yaşatırız arı dirlik içinde. Yaptıkları iş yüzünden onlara en güzel sevap veririz. Kur'an'ı okumak istediğinde kovulan şeytandan Allah'a sığın. Allah'a inanarak ona dayananlara şeytanın gücü yetmez. Şeytanın gücü yalnız onu dost tutanlara yeter. Allah'a karşı eş koşanlara da. Biz bir ayeti başka bir ayetle değiştirirsek Allah iyi bilir neyi indireceğin. Sen yalnız iftiracısın diyorlar. Pek çoğuysa bilmiyorlar onların. Diyesin ki İslamları doğru yola ileterek, müjdelemek, inanlıyı sağlam kılmak üzere Tanrı'nın katından hak olarak onu kutsal ruh indirdi. Biz biliyoruz ona bir adam öğretiyor diyorlar. Söylenilen adamın dili Arapça değil, Acemcedir. Oysa açık Arapçadır. Allah'ın ayetlerine inanmayan kimseleri Allah kılavuzlamaz. Onlar için acı azap da vardır. Yalan yere iftira ederek Allah'ın ayetlerine inanmış olmayanlar, işte bunlar yalancılar. Gönlü inan ile dolu olup da zorlanmış bulunan kimseden başka, inandıktan sonra Allah'a karşı kafirlik eden, göğsünü küfre açan kimselere Allah'ın gazabı gelir. Onlar için ulu azap da vardır. İşte bunlar dünya dirliğini ahiretten çok severler. Kafir olan kimseleri Allah kılavuzlamaz. İşte bunlar Allah'ın gönüllerine, kulaklarına, gözlerine damga vurmuş bulunduğu kimselerdir. İşte bunlar bilgisizler. Hiç şüphe yok bu kimseler ahirette ziyan edeceklerdir. Evet, senin Tanrın da sıkıntı çekerek göçmen olan kimseleri, sonra savaşanları, sabır dahi edenleri çektikleri şeyden sonra hem bağışlar hem yarlıgar. O gün herkes kendisi için uğraşır, işlediği ödenir, zulüm olunmazlar. Allah size bir kenti örnek göstermektedir. Emniyetteydi, Rahat idi. Her bir yönden azıkları bol gelirdi. Unuttular Allah'ın nimetlerini. Şimdi Allah oraya yaptıkları yüzünden açlık, korku, sıkıntı gibi şeyler tattırdı. Onlar içlerinden bir peygamber gelince onu yalanladılar. Zulümleri yüzünden azaba uğradılar. Temiz olarak, helal olarak Hakk'ın size verdiği azıklardan yiyiniz. Yalnız Allah'a tapasınız. Şükredin Allah'ın nimetlerine. Allah size ancak ölmüşü, kanı, domuz etini, Allah'tan başkası için kesilmiş bulunanı haram kılmıştır. Taşkınlık etmeyerek sıkıntıda olanı, taşkın olmayanı Allah bağışlayıcı, Allah yargılayıcı. Dilinizi alıştırıp yalana, Allah'a iftira için bu helaldir, bu haramdır demeyin. Yalan yere Allah'a iftiracılar kurtulmazlar. Dünya az bir metadır. Onlar için ağrıtıcı azap var. Sana önce anlattık Yahudi olanlara neyi haram kılmışsak. Zulmetmedik onlara, onlarsa zulmetti kendilerine. Bundan sonra bilmezlik yüzünden kötülük edip sonra tövbe yapanları, onat dahi olanları Allah bilmekte. Tanrı'nın bağışlayıcı, Tanrı'nın yargılayıcı. İbrahim içten Allah'a baş eğen bir ümmet idi. Eş koşanlardan olmadı. Şükrederdi verdiği nimetlerine. Allah onu seçkin kıldı. Onu doğru yola iletti. Dünyada ona iyilik verdik, ahirette de doğrulardandır. Daha sonra eş koşanlardan olmayan, özden olan İbrahim'in dinine uy diye sana vahiy ettik. Ancak cumartesi onda ayrışanlar üzerine farzdır. Ayrışmış oldukları şeyi kıyamet günü Tanrı hüküm edecek. Tanrı'nın yoluna hikmetle, güzel öğütle çağır. Çok güzel bir yolda uğraş onlarla. O iyi bilir yoldan sapmış olanları. O iyi bilir doğru yolu tutanları. Ceza vermek isterseniz size nice yapmışlarsa öylecene ceza verin. Eğer sabrederseniz sabredenler için o daha hayırlıdır. Sabredesin, senin sabrın ancak Allah vergisi. Onlardan kaygı çekme, yaptıkları iftiradan sıkma canını. Allah sakınçlarladır, iyilik edenlerledir. Sadakallahül azim.